Muğla'nın saklı köşelerinden birinde taşlarla örülü tarih bir yapı. Gölyaka Yediler Manastırı. Büyük olasılıkla Bizans döneminde dokuzuncu veya on ikinci yüzyıllar arasında inşa edilmiş bu manastır, keşişlerin inziva ve ibadet yeri olarak kullanılmış. Kapısından içeri adım attığınız anda zaman sanki duruyor. Duvarlarda asırlık kabartmalar ve silik resimler, hem dini figürleri hem de dönemin sanat anlayışını yansıtarak geçmişten fısıldayan sessiz hikayeler anlatıyor. Gözleriniz her köşede tarih buluyor. Her taş, her çizim binlerce yıl öncesinin izlerini taşıyor. İçeride ilerledikçe sessizlik derinleşiyor. Rüzgarın ve kuş seslerinin uğultusu bile burada tarih kadar güçlü değil. Burası sadece bir manastır değil. Yüzyıllardır saklanan bir hazine, gözlerden uzak bir zaman yolculuğu. Eğer siz de bu sessizliğe kulak vermek istiyorsanız, Gölyaka Yediler Manastırı sizi bekliyor. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yeni keşifler için kanalı takip etmeyi unutmayın.